Hatay'ın İskenderun ilçesinde geçimini şerbet satarak, hurda toplayarak sağlayan Murat Akbaş, ayağının kırılmasından sonra evinde yatağa mahkum olunca ekmeğe muhtaç duruma geldi.
Bir televizyon vardı benim eski televizyon. Birisi vermişti bana. Dedim şunu kırayım dedim karşıya ama o burada bir ay önce. Birisi geldi bana orada, buradan birisi geçti. Dedi, bu televizyon burada kalamazsın dedi. Baktım ben dedim kırmadım dedim.
Meydan Mahallesi'nde kirada oturan, yazın şerbet, kışında hurda toplayarak geçimini sağlamaya çalışan Murat Akbaş, zor günler geçirdiğini ve kendisine yardım edilmesini istedi.
Baktım ayağımı kırdı. Yani her şey televizyon için.
Televizyon kırdı diye abi.
Eşinin sağlık durumu iyiyken bile geçim sıkıntısı yaşadıklarını, yaşanan olaydan dolayı şimdi daha kötü hale geldiklerinin gözyaşları arasında ifade eden Gülcan Akbaş, "Zor durumdayız, evimizin geçimini sağlayamıyoruz, yardım bekliyoruz" dedi.
Zor durumdayız. Evimizin geçimini sağlayamıyoruz. Eşim bu durumda. Televizyon karşıda kırdı diye eşim zaten iş bulamıyor abi. Yani perişan durumdayız. Devletimize sığındık. Devletimizden bir yardım istiyoruz abi. Allah rızası için durumumuzu görenler bize yardım etsinler. Yani gerçekten zor durumdayım. Eşim şu an ayağı kırıldı, kolunda morluk vardı, kolu şişti. Ameliyata girdi abi. Durumu yani kötü, ayağa basamıyor. Dün ayağa kalkayım derken yere düştü.
Ne iş yapıyordu eşiniz daha önce?
Eşim şerbet satıyordu, hurdacılık yapıyor. Şerbet satılmayınca hurdalığa dönüştü abi. İşte televizyon verdiler, eşim karşıda kırdı diye abi. Yoldan geçen kalktı eşime şey yaptılar.
Kira mı ev?
Evimde kira ödeyemiyorum. Elektriğim kesilecek, suyum kesilecek. Yani nasıl yapayım bilmiyorum. Çıkarsız bir yoldayım abi. Yani Allah rızası için artık yardım edin bize. Eşim ayağı düzeldiğinde de iş olsa ne kadar iyi olur abi. Yani işsizlikten de perişanız.